Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı Aile ve Sosyal Hizmetler Alanlarında Uzmanlık Bursu ile yurt dışında ikamet eden ve bu ülkelerde bulunan aile ve sosyal hizmetlere uygun bölümlerde, pedagoji, sosyal pedagoji, pedagojik psikoloji, psikoloji, klinik psikoloji, tıp gibi, üniversite eğitimi almış uzmanların terapi ya da danışmanlık gibi özel alanlarda uzmanlaşmalarını sağlayacak mesleki sertifika programlarının desteklenmesi amaçlanmaktadır. Aile ve sosyal hizmetler alanındaki uzmanlar, çocuk bakım yurtlarında, kreş ve gündüz bakım evlerinde, yetiştirme yurtlarında, rehberlik araştırma merkezlerinde, hastanelerde, rehabilitasyon merkezlerinde, ruh sağlığı kurumlarında, huzurevi ve dinlenme yurtlarında, cezaevleri ve çocuk ıslahevlerinde, emniyet müdürlüklerinin çocuk bürolarında, mahkemelerde bilirkişi olarak görev yaparlar. Mesleki olarak psikiyatrist, psikolog, pedagog, aile danışmanı, terapist, yaşlı bakım uzmanı, sosyal hizmet uzmanı, sosyal hizmet tercümanı, uzman bilirkişi gibi unvanlar alabilirler. Bursiyerliğe hak kazanan vatandaşımızın, bilgisi daha önce başkanlığa sunulacak olan, yurtdışında yerleşik ve vatandaşlarımıza yönelik faaliyette bulunan bir sivil toplum kuruluşu bünyesinde uzmanlık alanına uygun olarak, yaşlı bakımı ve rehabilitasyon, gerontoloji, dil ve konuşma terapisi, bağımlılık, engelli bakımı ve rehabilitasyon, aile, evlilik danışmanlığı, kültürel tercümanlık gibi alanlarda gönüllü danışmanlık hizmeti sağlaması beklenmektedir. Hizmet yeri ve süresi bursiyer ile başkanlık tarafından planlanacaktır. Planlanan süre burs alınan sürenin yarısından az olamaz. Sağlanan bilgilendirme faaliyetleri ve verilen danışmanlık hizmeti başkanlığa düzenli olarak raporlanacak, gönüllü hizmetin gerçekleşmesini teminen bilgiler başkanlıkla paylaşılacaktır. Başkanlık bursu sadece sertifika programı ücretini kapsamaktadır. Bursun azami tutarı on bin avro veya on bin avroya denk gelen ilgili ülke para birimi tutarı kadardır. Burs miktarına burs komisyonu karar verecektir. Burs ödemesi sertifika programının uzunluğuna göre program bitiminde ya da belli aralıklarla ödenir. Bursun devamlılığı, sertifika, eğitim programındaki devamlılığa ve başarıya bağlıdır. Peki bu bursa kimler başvurabilir? Türk vatandaşı veya mavi kart sahibi olmak, bir Ocak bin dokuz yüz seksen üç ve sonrası doğmuş olmak, Almanya, Avusturya, Belçika, Fransa ve Hollanda öncelikli olmak üzere, vatandaşlarımızın yoğun olarak yaşadıkları A B D, Avustralya, Danimarka, Finlandiya, İngiltere, İsveç, İsviçre, İtalya, Kanada ve Norveç ülkelerinde aile ve sosyal hizmetler alanında pedagoji, sosyal pedagoji, pedagojik psikoloji, psikoloji, klinik psikoloji, tıp gibi alanlarda üniversite ya da üniversiteye denk eğitimini tamamlamış olmak, ilgili ülke makamları tarafından resmi olarak kabul edilen bir uzmanlık eğitim programından kabul almış olmak, varsa, aile ve sosyal hizmetler alanıyla ilgili alanlarda çalıştığını gösterir belge. Başvurular on beş Ocak iki bin yirmi dört tarihine kadar online olarak Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı online başvuru sistemi sayfasından alınacaktır. Başvuru değerlendirilmeleri ön inceleme, uzman değerlendirmesi ve mülakat olmak üzere üç aşamalı bir şekilde yapılacak olup ön inceleme, uzman değerlendirmesi neticesinde uygun görülen adaylarla mülakat yapılarak burslandırma durumuna ve burs miktarına karar verilecektir. Mülakata alınacak bursiyer adaylarına e-posta yolu ile bilgi verilecektir. Bu bursa başvurabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebilirsiniz.